Bir saniye. Hepinize günaydın diyorum. Şu anda sabah saat 11.30 falan ve ben yeni uyandım. Uyanır uyanmaz canım o kadar çok hamburger çekti ki anlatamam size. Ağzımda hala çikolata olabilir, kusura bakmayın. O yüzden evde köfte falan varmış ama gideceğim, hamburger ekmeği alacağım ve kendim evde hamburger yapacağım. Sabah kahvaltısı olarak hamburger yiyeceğim. Hamburgeri hazırlar hazırlamaz hazırlanacağım. Bugün bursluluk sınavı vardı sınav kolejinde. Benim arkadaşlarım da oraya gitmiştim. İrem, Nazan, Hatice falan. Ben girmedim. Çünkü benim yapacağım şeyler çok belli. Hani benim bir zaten önümde çizili bir yol var. O yüzden o yolu hiç saptırmaya gerek yok diye düşündüm. O yüzden girmedim ben. Yemeğimi yiyeceğim, hazırlanacağım. Çıkışta onların yanına gideceğim. Artık onlarla bir şeyler mi yaparız, gezer miyiz? Yoksa bazıları eve mi gider? Belki herkes eve gider. Ben yine tek başıma kalırım. <laughs> Belli olmaz. Şimdi hemen hazırlanacağım. Üstümdeki gördüğünüz gibi pijamayı çıkarmam gerekiyor. Pijamayı çıkaracağım. Üstüme birkaç bir şey giyeceğim. Ondan sonra hemen markete uçuyoruz. Hamburger ekmeği alıyoruz ve geri geliyoruz sizinle, tamam mı? Şimdi küçük bir fikir değişikliği yaptım ve yatağımı hala toplamadım bu arada. Bakın yatağım hala dağınık bir şekilde duruyor ve asla toplamaya da niyetim yok. <laughs> Ama toplamazsa annem birazcık kızabilir artık. Belki toplarım. Küçük bir fikir değişikliği yaptım. Böyle bir kıyafet vardı. Siyah, gayet 10 numara 5 yıldız. Hoş bir kıyafet. Şimdi klasik üstüme bu siyah şeyi giyiyorum. Altıma da tight giyeceğim. Sonra üzerime klasik hırka ya da montumu vesaire giyerim diye düşünüyorum. Şimdi hemen mutfağa gidelim. Tight'ımı giyeyim altıma. Altımda hala eşofman var bu arada, pijama. Tight'ımı giyeyim, hemen mutfağa gidelim ve kahvaltı hazırlayalım çünkü çok açım. Şimdi şöyle, ben bu kıyafetin üzerine şöyle yapayım hatta. Hatta gözükmez düzgün ama bir kargo pantolon giyeyim dedim ve olmadı. Asla olmadı. Ama şimdi şöyle yapacağım. Annem markete gitti, ekmek aldı. Ben de o sırada hamburgerin köftesini vesaire pişirdim. Islak hamburger yapıyorum. Artık ne kadar güzel olur ne kadar olmaz hiçbir fikrim yok. Sadece deniyorum. Umarım güzel olur. Ve cheddar peyniri koyacağım. Şimdi üstüne daha sonra kapağını kapatacağım. Islak hamburgerin olmasını bekleyeceğim. Beraber tadım testi yapacağız. Şimdi birazcık işimiz sadece küçük bir saniyelik kötü olacak. Hemen tavamızdan hamburgerimizi alacağım. Ama yani nasıl olduğu gerçekten hiçbir fikrim yok. Gel buraya. Kolumu yaktım. Ey. Ama çok az. Küçücük bir şey yaktım. Dur bekle. Şöyle yapalım. Hazır mısınız? Hadi gelin buraya, beraber camın önünde duralım. Hamburgerimiz bu şekilde oldu. Yani elime de bulaştı bu arada az önce hamburgeri alırken. Nasıl olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Üzerime de bulaştırmışım bu arada. Bakın bir burada var. Şurada var. Kamerada çok gözüküyor mu bilmiyorum ama. İyi ki o üzerimdeki siyah şeyi çıkarmışım. Yani bu da güzel bir kıyafetti. Buna bulaşması da yazık oldu ama olsun. Bunun içinde... Ay çok güzel kokuyor. Ay çok iyi kokuyor. <laughs> Bunu bu kadar sıcak yersem ölür müyüm ya? Ağzım falan yanar mı acaba? Hazır mısınız?
Yani pek de bir ahım şahım bir tadı olmamış. Ama yine de güzel. Yenir mi? Yenir. Karnımı doyuracak mı? Doyurur. O yüzden hiçbir sıkıntı yok. Şimdi hemen bunu yiyorum. Bilin bakalım ne oldu? Şimdi ben size demiştim ya İremler vesaire. Of, ışık neden bu kadar kötü? Gözümde kapatıcı var bu arada. Heh, okey, böyle güzel. <laughs> Gözüme kapatıcı sürsem. Şimdi yüzüme birazcık azıcık azıcık bir şey makyaj yapacağım. Ondan sonra hemen üzerime giyineceğim ve anneme diyeceğim ki anne diyeceğim ne olursun beni bırak diyeceğim. Yalvaracağım. Bırakır diye düşünüyorum. <laughs> Bırakır diye düşünüyorum. Umarım bırakır. Şimdi makyaj yapacağız ama buraya koyarsam siz beni düzgün göremezsiniz ki. Çok kötü çıkıyor çünkü. Neyse ben bir yapıp hemen geleyim.
Uzaklarda bir yerlerde bir anda senden makas alacağım.
Şimdi dışarıdaydık ve eve geldim. Evin bahçesindeyim ve neden bu kadar ışık yok? Hava o kadar geç değil aslında. Saat o kadar geç değil ve ışık yok. Her neyse gratis'e uğradık. Gördüğünüz gibi şimdi aldıklarımı göstereceğim. Ama nasıl yapacağım biliyor musunuz? Durun şimdi. Bizim kamelyanın ışığı vardı. Şöyle kamelyaya geleceğim. Altım kirlenirse de kirlensin artık. Yapacak bir şey yok. <laughs> Babaannem masayı çökerttim diye bana kızmazsa iyi. Bakın şimdi böyle çekersem beni görebilirsiniz, evet. Gözlüğü de çıkarayım hatta daha iyi görün. Nasıl bugün gözlüğü unutmuşum bu arada. Az önce eve uğradım, gözlüğümü aldım, geri geldim. Şimdi geri çıkartıyorum. Gratis'ten ne aldık? Bir cüzdan. Bu benim kendi cüzdanım. <laughs> Bu arada toplam kaç lira vermişiz? 96 lira vermişiz. Ulan hiçbir şey almadım ha. Nasıl 96 lira tuttu hiçbir fikrim yok. Neyse dur şöyle koyayım. Bir adet. Şöyle tutayım ki beni düzgün görün. 3 adet üçlü ıslak mendil. <laughs> Şöyle unicornlu bir şey aldım. Neden bunu aldım? Sınıfta kimsede ıslak mendil yok ve peçete de yok. Hiçbir şey yok kimsede. Ve lazım olduğunda herkes istiyor ama kimse getirmiyor. Birinin getirmesi gerekiyordu ve sanırım o kişi ben olacağım sınıfta. O yüzden ben üçlü ıslak mendil seti aldım. Çantamda duracak artık. Bunu sırf sınıf için kullanacağım. Şöyle bir kirpik kıvırıcı aldım. Nasıl olduğu hakkında hiçbir fikrim yok dostum. Kullanacağım. Nasıl olduğunu beraber göreceğiz artık. Ne bileyim, içinde iki tane falan da yedek silikonu var. Şöyle alt tarafında göstereyim. Yani güzele benziyor. Güzeldir diye tahmin ediyorum ve son olarak şöyle daha önce hiç kullanmadığım ama sadece görüntüsü hoşuma gittiği için aldığım bir el kremi var. Kullanırım. Kokusu kötüyse ve hiçbir halta yaramıyorsa kullanmaya devam etmem. Ama görüntüsü yine de <laughs> hoşuma gitti. Hatta dur bekle. Bunu şöyle koyayım mı? Ama beni göremiyorsunuz ki düzgün. Neyse biraz 2 dakikada böyle idare edin artık. Şunun kokusuna bakalım beraber sizle. Merak ettim. Şeftali şeyleri severim. Şeftali ya da mandalin. Ne bu? Mangoluymuş. Mangoyu da <laughs> severim. Yani şeftali zannediyordum ben bunu.
Güzel. Hoş. <laughs> Ay. Neyse. Şimdi kapatayım. Daha sonra kullanırız. Şimdi hemen ne yapıyorum biliyor musunuz? Yine şöyle. Işığa doğru tutuyorum telefonu. Şimdi ben bunları bir poşete koyuyorum. Gözlüğümü takıyorum. Eve giriyorum. Bir üzerimi değiştireceğim. Ondan sonra size merhaba diyeceğim. Yapmamız gerekenler varmış evde. Annem bana görev kitleyecek sanırım. Bir şeyler yaptıracak. Neyse eve gelince beraber öğreneceğiz zaten. Ledim nerede?
Ne yapacaksın elini?
Ha, kitabımın arasında.
Ha, ışığını açacaksın.
<laughs> Işığı yakacağım, ne yapacağım o iş? Annem gelir gelmez bana iş kitledi ve beni markete gönderdi. Şu gözlüğü de çıkartayım. Kahve al bana dedi. Ben de gitmişken canım süt dilimi vesaire çekti. Kendime de süt dilimi aldım.
Aferin, bir tane de bana almış. Ben de afiyetle yedim.
Bir tane de anneme aldım. Onu da annem yedi. Ha, silgiymiş bu.
Ben de diyorum ne buldu acaba yatakta?
Sabah burada matematik çözmüştüm. Yatakta çözmüştüm. Bir daha orada kim toplayacak orayı da çözecek diye. O yüzden silgi tozu kalmış. Neyse.
Aferin benim kızıma. Yani bu arada iki arada bir derede test çözdüm anneciğim. Bir yandan da kitap okuyorum dedi yani.
<laughs> Şimdi de kitap okuyorum. 142 sayfalık kitabımız var. Ve ben 71 sayfasını bugün, 71 sayfasında yarın okuyacağım ve kitabı 2 güne bitirmeyi düşünüyorum. Sonra Yüzüklerin Efendisi'ne başlamayı düşünüyorum.
Bak.
Kitap bizim apartman kadar. Gerçekten çok fazla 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 uzun bir kitap. Hatta kaç sayfa olduğunu şu anda size göstereceğim bir saniye. Sayfalarını da çok şey yapmak istemiyorum dostum.
Ve yazıları çok küçük, evet.
Evet, 1016 sayfa ve yazıları gerçekten çok.
Gözlükle okursun. İnanıyorum sana.
Ben şimdi bunu, şimdi diyorlarmış ki, yani diyorlar, Yüzüklerin Efendisi kitabını ilk önce okuyun, sonra filmini izleyin. O yüzden ben de ilk önce kitabını okuyacağım, sonra filmini izleyeceğim. Bu arada yarın değil, ondan sonraki gün neydi?
Kandil.
Kandil değil mi?
Berat Kandili.
Tamam. Berat Kandili.
Yani o gün yaptığınız dualar o kadar önemli ki bir sene boyunca başınıza ne gelecekse o gün yazılacak.
Yani pazar akşamı ve pazartesi akşamı dua edin. Aklınıza ne geliyorsa A'dan Z'ye oturun, 2 saat ederim ben. Etmeyeyim demeyin, 2 saat edin.
Aa.
<laughs> Ben ederim şahsen öyle yani. Oturup ederim yani.
Hadi kızım sahura kalk hadi. Yulafı ben mi yapayım sen mi yapacaksın? Yulafı ben mi yapayım sen mi yapacaksın?
Ben yaparım.
O zaman geç kalırız. Çabuk kalkman gerekiyor. Ne yapıyorsunuz? Su mu içiyorsunuz? Yoksa gizli gizli bir şey mi yiyorsunuz?
Ay.
Uykulu olduğu için pek bana yüzünü göstermek istemiyor ama olsun. Şu anda ne yapıyoruz? Yulaflı yumurta yapıyoruz. Tok tutuyormuş. Hem de kilo almayız. Çok iyi olur.
Biraz yulaf dökecek. Üstüne süt dökecektik ama sütümüz bitmiş. Maalesef ben süt var zannediyordum.
Ben sana diyorum ki şu sütü yoğurt yapma.
Sütü yoğurt yapmadım. Sütü ayrı alıyorum şimdi. Yoğurt ayrı. Neyse. Buna su katacakmışız. Azıcık şişecekmiş. Ondan sonra yumurta katacağız. Ve krep yapacağız. Bakalım nasıl bir şey olacak. Zeynep suyu boşa akıtıyorsun. Ne yapıyorsun? Bak sular gidecekmiş. Sularımız azalıyor. Barajlarda sular azalmış. Kuraklık olacak.
Sıcak su yaptım ya.
Allah korusun kuraklık olacak. O yüzden sularımızı dikkatli kullanalım arkadaşlar. Dök biraz kızım dök. Yumurta da eklenecek ona. Az daha yulaf dök bence. O çok az ya.
Ne alakası var? Yeterli olduğu kadar yapıyoruz işte, yeter.
Ben ne yaptım? Şu Bim'in peyniri var ya.
Ama keşke katmasaydım peyniri daha.
Niye bir şey olmadı? Şişmek üzere zaten. Bim'in peyniri var ya. Bu peynirden de kattım. Lor peyniri de katan oluyormuş. Herhalde tarifte lor peyniriymiş. Şu anda lor peyniri yok. Ben de bu peynirden kattım. Umarım güzel olur. Uzar Zeynep, bu güzel olur ya. Niye öyle diyorsun? Evet. İlk sahurumuzdan tekrardan merhaba diyorum.
Ay.
Bizim ilk sahurumuz oluyor. Bu senenin ilk sahuru. Ramazan gelmeden oruç tutuyoruz. Çünkü Berat Kandili değil mi Zeynep?
Evet, annem dedi ki tut kızım tut dedi, sevaptır dedi.
Bugün...
Çok büyük sevap dedi.
Aynen.
Dedim ki bunun ne sevabı var acaba? Sonra baktım internetten araştırdık birazcık. Sonra dedim aa tamam o zaman. Tamam o zaman dedim, o yüzden diyorum. Bu arada bunu neden yapıyoruz? Demeyin ki Zeynep sen salak mısın? Neden böyle bir şey yiyorsun? Daha güzel bir şey yesene ağzının tadı yerine gelsin demeyin. Çok tok tutuyormuş, o yüzden bunu yiyeceğim. Yani tek amacım bu çünkü ben çok acıkıyorum. O yüzden biraz tok tutan bir şeyler yiyeyim dedim. Bu arada makyajımı da silmemişim. <laughs>
Evet aynen filmlerdeki gibisin dedim Zeynep'e. Yatıp kalkıp böyle. Şimdi kandil yarın ama kandilden bir gün önce de oruç tutmak çok sevap olduğu için bir gün önce bir gün sonra ben 3 gün tutacağım orucumu. Aa bu bir kere de mi yapılıyor? Ben zannettim bunu küçük küçük yapacaksın sana.
Yani tava da harika olduğu için malum anneciğim, senin harika tavan.
Eski tavada olsa benim işimi görüyor. Niye atayım?
Neden atmayasın?
Ama işimi görüyor.
Görmesin mümkünse böyle bir tava işini görmesin yani.
Çok yaydırma, kenarlarından kalkmaz sonra. En sonunda yulaflı krebimiz hazır. Zeynep ben bunun lezzetli bir şey olacağını düşünmüştüm ya.
Ya ben zaten lezzetli olacağını hiçbir zaman düşünmemiştim. Benim bunu yaptırmamdaki tek amaç tok durmamız. Başka hiçbir amacım yok.
Ve un yerine yulaf kullanıyoruz, kilo almayalım.
Çünkü...
<laughs> Sana göre püf ama bana göre değil. Tadına baktım ucundan. Hiç hoş gelmedi bana. Neyse biz sahurumuzu yapalım. <laughs> Ne kadar iştahlı söyledin ya. <laughs> Gayet sade bir soframız var. Bal ve peynir var sadece. Bir de
Ya bu saatte kim sanki oruç tutuyor bay bizden başka? Anne ne koyacağız sanki? Bir şey değil mi? Hamur bu arada kek gibi olmuş.
Zeynep dedi ki Video kapalıydı. Bu bizi nasıl tok tutacak dedi. Yarısını Zeynep yedi, yarısını ben yedim. Sanki bize yetmedi.
Ben bununla doymam ki. İşte bundan bahsediyorum. Tüm gün ben asla doymayacağım. O yüzden böyle bir şey yapalım. Tok tutuyor dediler diye yapalım dedim. Bugün oruç tuttuk. Neden oruç tuttuk diye sorarsanız yarın Berat Kandili. O yüzden hepinize küçük bir hatırlatma yapmak istedim. Siz de oruç tutmayı unutmayın. Yarın oruç tutacaklar varsa bana hemen yazabilir. Sizi seviyorum. Bay bay.
Anne diye bir ses duydum. Günaydın, ışığı yaktım.
Yakma ya.
Anne dedin. Efendim kızım.
Günaydın.
Pazar sabahından hepinize merhaba. Şu anda hangi tarihteyiz?
Köpeğim burada.
6 Mart mı? 5 Mart mı? Ya 5 ya 6 Mart'ta herhalde. Bugün Zeynep'le gördüğünüz gibi kalktık, uyandık. Akşam sahura kalkmıştık Zeynep'le. Bugün ikimiz de oruçluyuz. Zeynep, rüyamda ne gördüm biliyor musun?
Ha.
Deniz kıyısındayız. Kocaman bir deniz kıyısındayız.
Hı.
Kıyıda insanlar böyle ok atacaklar böyle. Ama müthiş uzun sivri oklar böyle. Biraz da esnekmişler. İncecik oklar. Biz de ikimiz de senle ben kuş kafesi gibi kafesin içindeyiz. Havadan asılıyoruz ama. Tamam mı? Kafesin içindeyiz.
Lan ben öyle rüya görmüştüm çok küçükken, çok korkunç bir şeydi ya.
Gerçek mi? Yani o okları birbirine millet attığında kesin kafesin etrafı da delik. Yani o okları insanlar birbirine atmaya bir başlasa başlayacakmışlar yani o andaymışız.
Bize saplanacak.
Evet, kafesin o deliklerinden girip bize saplanacakmış onlar.
Bizi.
O kafes de biraz sallanıyor yani. Birden böyle sana dedim ki,
Gözümden yaş geldi lan az önce, öyle bir güldüm ki.
kızım dedim. Baktım ki nereye atlasak da kurtulsak, tamam mı? Deniz tarafına atlasak denize düşeceğiz. Bir baktım o tarafta böyle kuytu bir yer var. Böyle bir tarafta da dağ gibi bir yer varmış.
Denize atlasak nasıl denize düşeriz anne?
Böyle kuytu güzel bir yer. Hadi kızım buraya atlayalım dedim sana. Sen de tamam dedin. Oraya kafesin içinden bir atladık. Bütün oklar millet fırlatmaya başladı. Kafesin orasından giriyor, burasından çıkıyor ama biz yokuz artık. <laughs> Biz kurtulduk, tamam mı? Bence oruca kalktık ya. İşte bizi bütün kazalardan, belalardan koruyacak manasına geliyor.
La ben de diyorum neye bağlayacak acaba bunu diye.
Ya bağladım bile. Şimdi ben dedim ya oruç tutalım diye. Sen de tamam dedin ya, beni dinledin. Bence korunmuş olduk bu orucu tutarak. Bu oruç bizi koruyacak yani kızım. Pişman olmayacaksın bugün oruç tuttuğuna.
Aa!
<laughs> Neyse Zeynep kendine gelsin, saçlarım yıkanacak diyor. Saçlarım berbat dedi. Artık yıkasın etsin, yine karşımıza gelir inşallah.
Gördüğünüz gibi saçlarımı yıkadım ve ıslak banyodan yeni çıktım. Böyle tam kurutmadım. Kendi kendine kurusun diye bıraktım bu şekilde. Kendi kendine kuruyor artık. Ben saatlerdir sadece oturuyorum ve kitap okuyorum. Hiçbir şey yapmadım. Annem de saatlerdir evi temizliyor. <laughs> Diyorum ki anneciğim yapma diyorum. Yorma kendini. Kirli olacak, ben yapmasam kim yapacak diyor. Tamam ya, ne diyeyim yani şimdi. O yüzden şimdi namaz mı kıldı, bir şey yapıyor. Bir şey yaptı. Namaz kıldı herhalde ya da namaz kılıyor. Emin değilim. Çok açım. O kadar açım ki tek düşünebildiğim şey sadece yemek ve sadece yemek yemek istiyorum. <laughs> Hiçbir şey yapmak istemiyorum.
Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Az sonra ben biraz üstümü giyineyim. Hani saçımı başımı toparlayayım. Markete gidecekmişiz. Oradan biber alacakmışız. Sonra içecek falan alacakmışız. Daha sonra eve gelecekmişiz. Yemeği yapacakmışız zaten. Sonra da ezan okunur, yemek yeriz falan fistan. Neyse işte şimdi gideceğiz. Hadi gidelim. Hadi ben bir hazırlanayım, bir kalkayım, üstümü giyineyim, saçımı başımı yapayım. Beraber mi yaparız bilmiyorum işte, onları yapacağım. Hadi kalkın yapıyoruz hadi. <laughs> Dışarıdan biri görse diyecek ki bu kız salak mı, ne yapıyor böyle arabanın içinde kendi kendine telefona karşı. Şimdi gördüğünüz gibi arabadayız. Burada anacığımın oturduğu koltuk var burada. Şimdi manavın önündeyiz. Annem manavdan biber alacak. Bugünkü iftar menümüzde unuttum lan. <laughs> Dur, ne vardı? Pilav var, salata var, köfteli patatesli fırında bir yemek var, garnitür salatası var. Başka başka bir şey yok sanırım. Yani başka bir şey yok diye hatırlıyorum. Neyse öyle ben de tek başımayken arabada TikTok çekeyim dedim. Bari TikTok çekeceğim şimdi. Hadi hadi beni bekleyin, ben de TikTok çekip geri geliyorum. Evet, annem geldi ve ben de TikTok'umu çektim. Annem de biber ve domates almış. Anneciğim eksik saydım mı? Garnitür salatası, normal salata, pilav, fırında patatesli köfteli yemek.
Evet, bu kadar. Çorba istiyor musunuz?
Bu kadar. Hayır. Ben
Domates çorbası falan. Emin misin? Benim bir canım çekti ya sanki.
Ben yemem. Yani ben genelde çorba yemeyi sevmiyorum. Bazen vitamin olsun diye mecbur yiyoruz ama yapacak bir şey yok.
Şimdi iftar hazırlığı yapıyoruz. Söyledim mi arkadaşlarımıza?
Aha. Bu arada yağmur yağıyor ve silecekler açık. Aşırı rahatsız edici sesi var. Anneciğim lütfen şunu kapatır mısın?
Kapattım.
<laughs> Nefret ediyorum şu silecek sesinden ya. Bir de böyle daha hızlısını açıyorsun bazen, böyle bir sürü ses geliyor. Hiç hoş değil. Yalnız böyle.
Şimdi BİM'e giriyoruz, yoğurt alıyoruz. BİM'in yoğurdundan.
Aynen, BİM'in dava yoğurdunu alacağız. Sonra ben karpuzlu fuisti istiyorum. Umarım karpuzlu fuisti vardır.
Hani BİM yok mu burada? Ha var.
Orada ya ileride. Eğer yoksa Özdilek'e gireriz. Değil mi anne? Değil mi anne? Hadi bastır anne. Woohoo!
Evet, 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 evet.
Woohoo! Woohoo!
Kız ben yapma, ben trafikteyim, trafiğe bakıyorum. <laughs> Ah Zeynep.
Annem bir saniye dur açıklayacağım. Bir anda geldi ve kapıyı açtı. Dedi ki Zeynep kart nerede dedi. Dedim ki cüzdanımda. Aa dedim. Hadi eve gidiyoruz <laughs> dedi. Şimdi eve gideceğiz, kart alacağız ve tam kart belki cebimdedir diye baktığımda arkadaşımın otobüs kartının bende olduğunu fark ettim. Geçen gün yine döndüm ya anneciğim eve. Yine bana kartını vermişti.
Aferin. Ama sakın yanına kart alma.
Yine ben unuttum.
Milletinkini al, tamam mı?
Ama ben unutuyorum. Öyle bir şey yapmam diye düşünüyorum. Her neyse. Uf, biber yiyecektim. Canım çekti. <laughs>
<laughs> O kadar. O kadar açsın ki biberi yesin geldi.
Çok açım. Çok açım. Çok acıktım. Şimdi eve gideceğiz. Kartı alacağız. Sonra nereye geleceğiz?
Tekrardan.
Tekrardan Özle'ye geleceğiz.
Evet dostum, marketten çıktık şimdi. Eve gittik, kartı aldık, markete girdik. Aldıklarımızı gösteriyorum. Hazır mısınız? Bir adet kaşar. Şöyle bir kaşarımız var. Kaşarımız var. Daha sonra şöyle kocaman büyük bir büyük boy, kaç litre bu kız? 1,5 litrelik karpuzlu fuistimiz var. Sonra mangalı fuistimiz var. Bunları ben seviyorum. Babam içer mi hiçbir fikrim yok. Belki içer. Şöyle bir Pringles'ımız var.
Keşke yemeğin yanına ayran bir şey daha alsaydık ama yoğurt var ya.
İki tane noodle'ımız var. Bana bunlar. Ve bir adet de garnitürümüz var.
Nadır. Evet, şu anda en gerekli şey nadıldı.
Nadır.
Nadırdı, nadır.
<laughs> Nadır. Ama ışık çok kötü buradan.
Olsun, azıcık kötü olsun.
Işık çok kötü buradan. Annesinin kolun çıkıyor.
Şimdi.
Annem bana iş kitledi. Ben de o yüzden şimdi bu pirinci şu bidon mudur? Bidon. Bidona döküyorum. Anamın harika bidonu. Şehriyeli pilavı daha çok seviyorum işte.
Yani.
Lafın gelişi diyorum yemem diye. Kaç bardak?
Yarım. Yarım hafif geçsin. Tamam.
O kadar pirinci bu kadar.
Ay ay ay, onu katmayacaktın. Onu ayrı kavuracaktım.
Woohoo! Woohoo!
Ya ben sana onu kat demedim ki, sadece bardağa doldur dedim.
Yerim ben.
Ya tamam, beraber yaparım artık, ne yapalım. Önce şehriyeyi kavuruyoruz yağdan, sonra pirinci. Artık ayıramazsın onu. Göster arkadaşlara bak ne yaptığını.
Ya ne yapmışım ya sanki? Duyan da ne yaptım zannedecek. Şehriyeyle pilavı aynı yere koydum işte. Biz neyi çekmeyi unutmuşuz? Biz o kadar açtık ki annemle beraber. Babamın da aklına gelmemiştir. Videoyu çekmeyi unutmuşuz. Biz bu sofrayı hazırladık. Sofradaki tüm yemekleri yedik. Sonra bunları annem toparlamaya başladı hatta. Sonra Pringles dedim. Sonra oturdum tam açacaktım, video dedim anneme. Ne videosu dedi. <laughs>
<laughs> Hatta o kadar yani.
Dedim ki sahur videosu çekiyorduk
İftar.
o iftar videosu çekiyorduk ya dedim. Aa dedi, başlat başlat videoyu hemen dedi. Başlattık biz de.
Bakın arkadaşlar. Zeynep yedi. Ben yedim. Sonra babası yedi. İçeceklerimizi içtik. Salatamız bitti. Gördüğünüz gibi ve en son aklımıza geliyor video çekmek. Kusura bakmayın.
Evet, Pringles.
Ama en azından yemeklerimizi gösterelim. Yemeğim bu şekilde oldu. Köfteyi ekstra yağda kızarttım. Tereyağında. Ondan sonra üstüne sos döktüm. Patatesi de önceden kızarttım sıvı yağda. O yüzden çok lezzetli oldu. Güzel olmuştu. Bu da pilavımız. Bu kadar.
Anne gel. Barbekülü Pringles'ı ilk defa deneyeceğim. O yüzden şimdi beraber deneyelim. Tamam mı? Tadına bakacağım. Barbekülü gibi kokuyor.
Önce bana.
<laughs> Ah.
Ha ha ha. Şu anda ışıkları bile getirmeyi unuttuk yani. O kadar telaş ettik ki. Işık biraz az, kusura bakmayın.
Güzel.
Karnın doydu mu? Acıktım anne, acıktım anne, acıktım anne, acıktım anne.
Güzel bu arada, hoşuma gitti. Bildiğim barbekülü. Sen sevmedin ver.
Fena, fena değil, ben sevmedim.
Sen sevmedin.
Hoşuma gitti, güzel.
Neyse ben sofraları kaldırayım.
Gördüğünüz gibi tekrar arabadayız. Neden arabadayız? İftardan sonra anneciğimle. Anne baksana kız. <laughs> Birazcık
Bana bak dedi. Adamı ezecektim yolda.
<laughs> gezmeye çıktık biraz.
Allah korusun.
Ay kapat şunu ayol. Of öyle çıktık işte. Yanıma birazcık erzak aldım. Acıkırım diye düşündüm. Hüptürüğüm var.
Sanki sahuru burada yapacağız.
Kekim var, çikolatam var, cipsim var, 1,5 litrelik suyum var. Kinder Pinguinim var. Daha ne olsun? Değil mi?
Evet.
Daha ne olsun yani?
Sanki yolda kalacağız.
Olsun, ben bunların hepsini yerim. <laughs> Anam, ne sen de inişli dura dura bir şey yolu yaptın ya.
Ne yapayım kızım, motorcuya mı çarpayım?
<laughs>
Zeynep'ciğim.
Aa, anne nereden gel? <laughs> Nereden geldin?
Odamdan geldim Zeynep. Ertesi gün okul var diye şimdi çalışmak zorundaydı ve bilgisayarda ödevlerini yapıyor. Zeynep hiç beni dinlemiyor.
Dinliyor. <laughs>
<laughs> Tıkır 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 uğraşıyor.
Bunu da yapmam gerekiyordu ya.
Evet, ilk orucun nasıl geçti? 2023 yılının ilk orucu.
Ya aslında baya güzel geçti yani. Çünkü sadece uyudum yani.
Yatarak.
Başka hiçbir aktivite yapmadım. Uyudum, telefona baktım, kalktım, evde gezindim. Uyudum, kalktım, telefona baktım, evde gezindim. Çok klasik ve stabil oldu ama 10 numara 5 yıldız oldu ve çok acıkmaya başladım akşama doğru.
Zeynep'e çamaşır as diyeceğim, baktım yatıyor. Zeynep'e evi süpür diyeceğim, baktım yatıyor. <laughs> Ne diyeceksem Zeynep yatıyordu, oruçlu diye kıyamadım.
Ben buldum. Taktik buldum. Gün içinde hep uyumam lazım. Annem bana iş kitleyemesin diye.
Hayır, bence hep oruç tutman lazım.
Ya anne sen de şeye getir.
Arkadaşlarımıza veda edelim çünkü Zeynep ödevlerinin sonunu tamamlayacak ve yatacak, değil mi? Yarın okul var.
Evet. Evet, bunu yapmam gerekiyor. Bir saniye. Bunu yapmazsam olmaz. <gasps> Ne olur ne olmaz kontrol istemeyi unutmuyoruz.
Ne oldu?
<laughs> Yok, kaydetmezsek her şey çok kötü olur. Çok yazık olur. Gerçekten çok yazık olur kaydetmeyi unutursam üzülürüm.
Ramazan yaklaşıyor arkadaşlar. Size bol bol iftar videoları, sahur videoları çekeceğiz. Bu 2023 yılının ilk oruçlu geçirdiğimiz günüydü. Daha sonra Ramazan ayının ilk oruçlu geçirdiğimiz günlerini de çekeceğiz. Değil mi Zeynep'ciğim?
Evet.
Bol bol iftar videoları, sahur videoları, oruç videoları istiyorsanız Ramazan yaklaşıyor. Videolarda mutlaka yorumla bunu belirtmenizi istiyoruz. Videoya like atmanızı istiyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere diyoruz. Buralardaki diğer videolarda görüşürüz. Zeynep müthiş odaklanmış.
Yanlış yapıyorum şey ama ne?
Tamam, ben çıkayım, sen doğru yap, tamam mı?
Yeni YouTube kanalımızda harika bir video şu anda yayında. Hemen YouTube kanalımıza gidip videoyu izleyin.